<laughs> Çok keyifli oluyor gitmek.
Efendim yanınızdaki hanımefendi geçenlerde bayağı bir kaza atlattı.
Ay, evet.
Ki Burcu Hanım.
Kim? Aa, öyle mi? Çok geçmiş olsun.
<laughs> Arıların saldırısı ya gülünecek bir şey değil aslında.
Teşekkür ederim.
Arıların yani o yaşarken hiç gülmüyordur da sonrasında tabii anlatırken bunun goygoyunu. <clears throat> Arıların saldırısına uğruyor. Oradan kaçarken komşunun köpeği değil mi ısırıyor bir de üstüne üstlük. Ve ben hayatta bunu okurken hiç nazara inanmam ya, bunu da söylerim işte, nazar yani bana çok şey geliyor, saçma geliyor. İlk kez hayatımda nazara inandım. Nazardan özür diliyorum yani huzurlarınızda. O nasıl bir andı?
Ay, çok fena bir andı. Çok fena bir andı. Yani çok kötü bir andı gerçekten. Hani kendimi, hani Allah düşmanıma vermesin derler ya. Hiç kimse o kadar çaresiz bırakmasın yani. Çünkü hiç kimse yoktu etrafımda.
Oo.
Arılar o kadar arı.
Komşumuzun arıları varmış ve benim haberim yoktu bundan.
Ha.
Orası çok kimsenin yaşamadığı bir köy. Benim annemin büyüdüğü yer ve göç edilmiş bir köy.
Hı hı.
Biz de o evi eşimle beraber yaşatmaya karar verdik. Nisan ayında başladık. Bütün bahçesine sebze meyve ektik ve bütün yaz oradaydık. Yani her hafta sonu gidiyoruz, bakıyoruz, suluyoruz, topluyoruz falan. Ben de işte Fırat geri döndü pazar günü. Ben de 2 gün daha orada kalmak istedim. Salı döneyim dedim Ali ile. Salı günü işte en son sebzeleri, meyveleri topladım. Arabayı yerleştirdim. Ali'yi alacağım, gideceğim. Kenarda da bir incir ağacı var. En sonunda bir incir toplayalım dedim. Yanımda kuzenim var 14-15 yaşında. O da bana eşlik ediyor. Birkaç arı geldi. Şöyle yani çok normal. Ben zaten hep köyde büyüdüm yani. Sonra birkaç arı daha geldi. O ergen ya, onlar böyle büyük hareketler yaparlar ya böyle. Böyle böyle falan, bu bir iki tane arıyı öldürdü. Gördüm yani.
Eyvah.
Sonra birden daha fazla arı geldi. Sonra ben kafamda bir sürü arı hissetmeye başladım.
Eyvah. İntikam.
Tabii onlar bir koku yayarlarmış ölünce ve diğer hepsi o kraliçe arıyı korumak için o düşman sahasına gelirlermiş. Yani düşmanı öldürmek için. Birden bize arılar sardı. O bu tarafa koştu, ben bu tarafa koştum. O seçim işte. <laughs>
Sonra köpek mi?
Ben kovanların oraya koşmuşum meğerse.
Ay.
Ben koştukça daha çok sardılar beni. Meğer orada yan komşumuz var bir tane. İstanbul'da yaşayan bir cerrah hatta abimiz. Hafta sonları geliyor.
Arıcılık da yapıyor.
O da hobi, 3 tane kovan almış kendine. Ve gelmişti, görmüştüm arabasını. Kovanları açmış, şekerli su veriyormuş onlara. Onların hepsi çıkıp bana gelmiş. Ve ben de o tarafa doğru koştum. Onun evine doğru koştum. Ve yardım edin diye bağırıyorum yani çığlık çığlığa. Koşun yardım edin falan diye böyle. Sonra kapı kimse yok falan, daha çok bağırıyorum. Üstümü falan çıkarttım. Yani her yerimi sardılar çünkü. Aklıma şey geldi, evlerine gireyim ve duşun altına gireyim. Anca öyle kurtulabilirim yani. Çünkü ölüyorum diye düşünüyorum. Yani Allah'ım ne olur böyle ölmeyeyim ama benim ölümüm böyle olacakmış. Yani gözümün üstünde bile arılar vardı çünkü.
Çok kötü ya.
Ondan sonra neyse kadın geldi böyle bana bakıyor ve kapıyı açmıyor.
Ne olur aç diye yalvarıyorum. Meğer kadının köpek korkusu varmış. Kadın köpek saldıracak diye açmıyormuş. Ne olur aç, ölüyorum diye bağırıyorum. Lütfen aç kapıyı diye bağırıyorum. Sonra kapıyı açtı ve kadının korktuğu başımıza geldi. Orada kenarda bir köpek yatıyordu. O köpek benim o delirmiş halimi görünce çok ürktü tabii. Hayvan ona bir şey yapacağım zannetti. O tarafa doğru ben meyledince saldırdı köpek bana. En son bacağımdan yapıştı. Ben böyle hem gidiyorum hem onu sürüklüyorum böyle. Bu bacağım böyle işte şimdi daha yeni kabuk bağladı. İşte onların duşlarına girdim. Duşakabinde üstümdeki arıları akıttım. Öyle kurtuldum yani. Sonra acile gittik. Ben zaten bayılmışım. Sonrasını hiç hatırlamıyorum yani.
Ay çok geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
O kadar bayılmalı falan büyük bir iş.
Evet, sağ olun.
Aa çok.
Tabii çünkü çok fazla arı soktu ve tansiyonum çok düştü yolda gelirken. O abi bana hemen alerji ilacı verdi. Yoksa ben büyük ihtimal ölmüştüm zaten yani.
Ay Allah korusun. Peki ne yapmak gerekirmiş böyle bir durumda?
Yani birkaç arının bir kere o kadar hareket, yani ben çok sakin biriyimdir yani. Muhtemelen ben olsam öyle bir şey olmayacaktı. Ama o böyle yaptığı için ve o arıları öldürdüğü için daha da büyüdü olay.
O da korktu demek ki.
Yani hani baktın 3, 4, 5 arı var, sen yavaş yavaş git oradan yani.
Uza oradan.
Ama ben bilemedim yani onun öldürdüğünü ve kovanlar açık, hani o kadar saldıracaklarını, o an büyüyeceğini bilemedim yani.
Çok geçmiş olsun. Tabii o doktor da çok üzülmüştür bütün bu olanlara yani.
Çok teşekkür ederim. Çok üzüldü, çok, çok, çok üzüldü. Eşi çok üzüldü, çok ağladı. Beni tanıyamamış çünkü o halde. Yani ben saç baş dağınık, biri var önünde, bir şey var, bir yaratık var yani. Ve kadın beni tanımamış. Yani çok özür dilerim. Çünkü o saniyeler bana yıllar gibi geçti yani.
Yabancı da zannetmiş olabilir.
O kapıyı açmadı ya bana. Çok özür dilerim, tanıyamadım, çok korktum, açamadım kapıyı, çok özür dilerim, beni affet, beni affet diye ağladı böyle saatlerce. Ama işte yaşayacağımız varmış yani. Göz kapaklarımın altından bile arı iğneleri çıkardılar.
Çok fena ya.
Bayağı tek tek.
Tabii tabii, aynen öyle yani.
Bir de onu temizlemesi de.
Çok acayip bir şeydi.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Var mı böyle bir bu kadar?
Bir hayvan saldırısı mı?
Hayır.
<laughs> Ya şey, beni de
<laughs>
Yani